Evet, 2025'in karnesi diyoruz araştırma masası ekibi olarak Fatma Yıldırım'la beraberiz. Fatma, yeniden hoş geldin.
Tekrar hoş bulduk Gözde.
Şimdi bu kez sabah aslında 11 yayınında petrolü ele almıştık. Bu kez yabancının Türk lirası varlıklara olan ilgisi diyeceğiz. Bu arada kura baktığımızda Aralık ayında %1'in altında bir artış olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla hani dolar TL tarafında da istikrarlı bir görünüm. Hatta artış hızının önemli ölçüde yavaşladığını takip ediyoruz. İşte yabancının hisse tarafına olan ilgisi artış gösteriyor. Tahvil tarafında alımlarının gerçekleştiğini görüyoruz ve şöyle bir Nisan 2024'ten bu yana rakamlara baktık. Yani 20 ayı öncesine gittik. Toplam 80 milyar dolarlık yabancının bir portföy girişi var. Hatta o grafiği de verelim. Yabancının Türkiye'ye olan portföy girişleri rakamlarına bir bakalım. Çünkü ağırlık carry girişleri üzerinde. Carry girişlerinde de 50 milyar dolar eşiğinin aşıldığını görüyoruz. Şimdi biraz hemen geriye gideceğim Mart-Nisan dönemine. O dönemdeki aslında oynaklığı, finansal piyasalar üzerindeki oynaklığı konuşurken Merkez Bankası'nın çok ciddi proaktif, hızlı kararlı adımları gelmişti. Hatta Merkez Bankası şunu söylemişti. Finansal piyasalardaki oynaklık içeride yerli ağırlıklı değildi. Yabancının çıkışları kaynaklıydı. Şimdi o döneme gittiğimizde yaklaşık 20 milyar dolar bir çıkış gerçekleştirdiklerini takip ettik ama sonra Mayıs başından bu yana bakıyoruz. Yeniden böyle 20 milyar doların üzerinde bir girişi var yabancının carry pozisyonları üzerinde. Yani şöyle söyleyebiliriz aslında düşük faizli para birimlerinden borçlan işte TL'ye giriş yap. Aslında TL long pozisyonlar, yani TL'de uzun pozisyon alma önerisini işte birçok kurumdan görmüştük. Mesela Citi de bunlardan biriydi. Özellikle TL'de long uzun pozisyon tavsiyesini vermişti. Şimdi şöyle bir notlara bakıyorum. Mart-Mayıs döneminde bu arada 12 milyar dolar çıkış olmuş. Düzelteyim. Sonrasında 28 milyar dolarlık giriş almışız. Yani o zamanki rakamın zaten iki katından fazlasını biz takip etmiştik. İşte rezervler de zaten o dönemki seviyeye geldi. Şimdi toplamda 50 milyar dolarlık bu eşik aşıldı ama sebepler neler? CDS'imiz bir kere gevşedi. Belki biraz ondan bahsetmek gerekiyor. Bu yıla başlarken 250-260'lar vardı. Şimdi 205'ler var. Şimdi biraz daha geçmişe gideceğim. 2012-2013 dönemi. O dönemde 100 baz puan olan bir CDS'imiz vardı. Sonra 2018'de 850 baz puanlara kadar çıktı. Bakalım CDS grafiğine de, kredi risk primine de. İşte o dönemde 850'lere çıktığını görmüş. Şimdi bu yıla başlarken böyle 260'lar evet vardı. Sonra Nisan döneminde 380'lere geldik. 380'lerden yeniden 205'lere. Şimdi dolayısıyla yabancının burada aslında girişinin daha daha hani artması bekleniyor ama hala yatırım yapılabilir seviyenin 3 kademe altında olduğumuzu da söyleyelim. Yani şu anki bölgede 7,5 yılın en düşüğündeyiz ama bir not artış beklentisi örneğin 23'ünde işte Fitch ve Moody's'ten bir değerlendirme gelecek. Bakalım bir not artışı olur mu CDS tarafındaki bu kadar gevşemeyle birlikte diye takip ediliyor. Şimdi hisse tarafında 7 yılda 18 milyar dolarlık bir satış gerçekleştirdi dedik ama tahvil tarafına dönüyorum. Geçen yıl tahvilde 16 milyar dolar bir alımı vardı. Bu yıl 3 milyar dolar, 3,2 milyar dolar. Dolayısıyla burada hala giriş alanının potansiyelinin olabileceğine ilişkin kurumlar değerlendirmeler yapıyorlar. Yani bu üçle kalmayacak. Bundan sonra Türk tahvil piyasasına bir yönelim olacak. Bir yandan Türk tahvillerine baktığımızda hala 10 yıllıklar 29'a, daha 29'a yeni geldik. Yani 35'leri görmüştük. Dolayısıyla o rakamların böyle işte 25'lere 26'lara doğru gevşeyebileceğine yönelik, işte yabancının da ilgisiyle birlikte bir artış gösterebileceğine yönelik bir beklenti var. Hani şöyle bir baksak 2 haftadır da önemli işte tahvil alımları gerçekleşiyor. Aslında Mayıs'tan bu yana yabancı işte 9 milyar dolara yakın kabaca bir tahvil alımı gelmiş, yapmış gibi gözüküyor. Dolayısıyla böyle yabancının işte zayıf dolar teması, enflasyona düşüş, faiz indirim beklentileri, işte rezervlerimiz artması, CDS'in gerilemesi, politika görünümüne ilişkin güvenin artması, Merkez Bankası'nın ekonomi yönetiminin çok ciddi şekilde güçlü koordinasyon halinde çalışması aslında yabancının TL iştahını güçlü kıldı diyebiliriz diyeyim, sözü sana devredeyim.
<laughs> Evet Gözde, sen de bahsettin. Enflasyonun düşmesi, Merkez Bankası'nın faiz indirimi, CDS'nin gerilemesi derken yabancı sermaye akışı Türkiye'ye bu yıl güzel bir şekilde geldi. Yine yılbaşından bu yana 2 milyar dolar net bir hisse girişi görüyoruz o taraftan. Aslında BIST 100'ün yükselişinde döviz bazlı baktığımızda yabancı sermayenin payı yadsınamaz derecede. Yani yabancı sermaye olmadan BIST 100'ün kalıcı bir döviz bazlı yükselişinden bahsetmek de oldukça zor diyebiliriz. Zaten Borsa İstanbul yılında son 3 işlem gününe girdik. Yine döviz bazlı baktığımızda 263 dolar seviyelerinde seyrediyor. 2016'dan bu yana da 344 doların üzerine kadar çıkamadığını görüyoruz yine dolar bazlı baktığımızda. Yani yaklaşık 9 yıldır döviz bazında BIST 100'de bir sıkışma hikayesini takip ediyoruz bu noktada.
Dolar bazlı bir ucuzluk hikayesi var. Yabancının girişinin işte hisseye daha zayıf kalmasıyla diyorsun.
Aynen, çünkü daha kısa vadeli girişler yapıyor bu noktada. Daha çok makro algılardan, siyasi gelişmelerden dolayı kısa vadeli giriyor. Anlık olarak BIST 100'de bir yükseliş görüyoruz ama uzun ve orta vadede kalıcı olmuyor bu hikaye. Dolayısıyla TL bazına baktığımızda BIST 100'e tabii daha hareketli bir tablo vardı. Yılbaşından bu yana 8880 ile 11.605 puanlar arasında zaten bir hareketlilik gördük. Aslında yıla başlarken 14.000 puanları konuşuyorduk. Şu an 11.000 üzerinde kapatsak bile yeterli diye konuşmaya başladık. Tabii bu hikayeler aslında 2026 yılına kaldı. Dolayısıyla da şu an 11.000 üzerinde kalıcılık gösteriyor. Yılda böyle kapatacağız gibi duruyor. Dolayısıyla yabancı sermaye burada önemli bir nokta. Çünkü BIST 100'ün içindeki payı şu an bugünlerde %36, %37 seviyelerinde.
Hatta QNB'yi arındırsak %27'lerde çok ciddi düşük seviyelerde.
Aynen, düşük ama yabancının da buradaki tabii pozisyonları aslında yine etkileme anlamında aslında büyük de bir payı var. Tabii daha yerli yatırımcı üzerinden dönüyor BIST 100'ün kalıcılığı ama yabancı girişi desteklendiğinde de aslında yine günlük olarak yani kısa vade yükselişleri de görüyoruz bu noktada. Aslında bu yılın geneline baktığımızda yabancı sermaye için Türkiye hala radarımda mesajını verdi bu girişlerle beraber. Yine zaten 2 milyar girişten bahsettik. 7 yıl sonra yeniden artıya geçti dedik yabancı girişleri. Dolayısıyla da hemen hisselere bakıyoruz. Yılbaşından bu yana aldığı hisseler yabancıların en fazla Aselsan, Turkcell ve Tüpraş geliyor listenin başında. Dolayısıyla yani
Aslında bu yılın yıldızları yabancıyla da beraber yükseliş gördüğümüz hisseler bunlar.
aynen, daha çok yabancı bu noktada bilançosu güçlü, daha küresel hikayesi olan sektörlere yöneliyor. Yani nakit akışı daha net, likit olan hisselere yöneldiğini görüyoruz bu noktada. Yani yabancı bu sene daha seçici davrandı. Yani kısa vadeli fırsatlar dedik ki makro algı dedik. Yani risk on, risk off modunun pozisyonunun bu sene daha fazla çalıştığını gördük bu noktada. Dolayısıyla BIST 100'e bu sene yabancı kısa ama güçlü ralliler yapması noktasında oldukça bir etkisi vardı. Yine CDS'ler dedik. CDS'lerin düşüşü, yani kredi risk primi 5 yıllık son 7,5 yılın hatta 8 yılın en düşük seviyelerine kadar gerilemesi yabancı sermayenin Türkiye'ye çekimi açısından oldukça önemli bir noktaydı. Yine yılbaşına göre tabii ki güzel oranda bir düşüş yakaladık. Bir düşüş eğilimindeydik. Aslında 200 baz puan sınırına da oldukça yakın bir şekilde yılı kapatıyoruz bu noktada. Dolayısıyla CDS'lerin gerilemesi net bir hikaye yazdı yine yabancılar için. Özellikle 7,5 yılın en düşük seviyesi derken son bir aya baktığımızda 35 baz puanlık bir gerileme söz konusu.
Ağırlıklı yani son bir ayda CDS'te bir gevşeme yaşanmış.
Evet, özellikle son bir ayda yılı kapatmaya doğru bunu daha net bir şekilde gördük ki yine ortalama zaten 2004-2025 için 280 olarak da alımız zaten Mart ayında, yani siyasi iklimin değiştiğinden sonra bir yükseliş görmüştük. Daha sonra bir düşüş eğilimine girmişti CDS. Dolayısıyla bunların üzerine bir de makro görünümü eklediğimizde dezenflasyon sürecinin sürmesi, Merkez Bankası'na politika faizini indirmesi konusunda zaten bir manevra alanı açmıştı. Yılı 38 oranda bir politika faiziyle kapatıyoruz. Dolayısıyla da artık yabancılar için para politikası daha öngörülebilir oldu. Yani bu güzel bir görünümle beraber reel faizler düşmeye devam ediyor. Dolayısıyla da artık hisse senetleri yabancılar için gerçek bir alternatif anlamına geliyor bu noktada. Dolayısıyla 2026 için beklentilerde oldukça güçlü bir hikaye çiziyor diyebiliriz bu noktada. Hisse senedi piyasasındaki hem yerlinin iştahı hem de yabancının iştahıyla beraber aslında psikolojik bir destek de BIST 100'e vermesini de yine 2026 için de bekliyoruz Gözde.
Şimdi küçük bir ekleme yapayım. Ben de 2013'te 70 milyar dolar bir payı vardı yabancının tahvil pozisyonlarında. %30'lara yakınmış. Yani bizim tahvil piyasamızda Türk tahvillerinde %30'larda bir payı varmış. Şimdi %7'lere geldik. Yani aslında %1'lerden %7'lere geldik ama %30'ları 12 yıl önce düşündüğümüzde hala alanın olduğunu söylüyor uzmanlar. Dolayısıyla sanıyorum 2026 yılının teması da o sıcak para akışının, yani özellikle swap kanalları üzerindeki TL lehine o girişlerin artık hisse tarafına başlaması, tahvil tarafında da belirginleşmesi. Dolayısıyla bizim artık Türk tahvil faizlerinde çok daha düşük seviyeleri görmemiz ki zaten hisse tarafında küçük de olsa bu sinyalleri 7 yıl sonra aldığımızdan bahsettim. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Efendim biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Veda ediyoruz.